Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Zalikum hayrul lekum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Kıymetli müminler, bu Ramazan-ı Şerif ayında mekan mahremiyeti konusuyla yine sizlerle birlikteyiz. Mekan mahremiyeti konumuz. Mahremiyet deyince haram kökünden geliyor ve dokunulması yasak olan şeyler kişinin özel alanını ifade eder mahremiyet ve bu hakkı insan olmaktan dolayı kazanmıştır. Her bir insan, yani Müslümanlıktan dolayı kazanılan bir hak değil, insan olmamızın gereği olarak bu hak bizlere verilmiştir kıymetli müminler. Mahremiyet deyince sadece fiziki bir mahremiyet anlaşılmamalıdır. Aynı zamanda bilginin, bakışımızın, düşüncelerimizin, hastalarımızın mahremiyeti gibi mahremiyet alanları da mevcuttur. Mahremiyet bu manada geniş bir kavramdır. Biz mekan mahremiyeti konusunu inşallah işlemeye gayret edeceğiz. İlk mahremiyet alanı biliyorsunuz ki Hz. Adem ile Hz. Havva'nın cennette Allahu Teala'nın her şey serbest ancak şu ağaca yaklaşmayın demesiyle ilk mahremiyet alanı oluşuyor kıymetli müminler. Bizler mahremiyet eğitimini ilk olarak ailelerimizde öğrenmemiz gerekiyor. İlk öğrenim yerimiz ailelerimizdir ve bir çocuk ailede eğer mahremiyetin bir kişinin hakkı olduğunu, karşı tarafındaki kişi için de bir sorumluluk olduğunu öğrenirse dışarıda da bu mahremiyete dikkat edecektir ve böylelikle sağlıklı nesillerin toplumun gelişmesine, oluşmasına vesile olacaktır. Kıymetli müminler, okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Mekanın mahremiyeti konusunda: Ey iman edenler, kendinizi tanıtıp izin almadan ve içinde oturanlara selam vermeden kendi evlerinizden başka evlere girmeyin buyuruyor Yüce Rabbimiz. Sizin için daha iyi olanı budur, umulur ki düşünüp anlarsınız diye ifade buyuruyor mekan mahremiyeti konusunda, evlere girme konusunda.
Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin eşiyle birlikte olduktan sonra onun sırrını ifşa etmesi, kıyamet gününde Allah katında sorumluluğu en büyük olan emanetlerdendir diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mahremiyet konusuna dikkatlerimizi çekiyor. Yine Müslümanların Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Müslümanların gizli hallerini kim araştırırsa Allah da onun gizli halini araştırır ve Allah kimin gizli halini de araştırırsa onu evinde bile olsa ne yapar? Rezil eder diye ifade buyuruyor. Kıymetli müminler, bizim mahremiyet konusunda da en güzel örneğimiz, en büyük örneğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun Zeynep binti Cahş ile evliliğinde bir mevzu oluyor. Nedir? Peygamber Efendimiz düğün yemeği veriyor, davet veriyor. Davetlerin çoğu yerinden ayrılıyor. Ama bir kısım insan, sahabe nerede kalıyor? Davet yerinden geç çıkıyor uzun süre. Bu durum tabi Peygamber Efendimiz'i rahatsız ediyor ama Peygamberimiz çekindiğinden dolayı, hayasından dolayı onlara bir şey söylemiyor. Tabi o sırada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam davetlilerin ayrıldığını öğreniyor. Hazreti Ayşe validemizin evine, odasına gireceği sırada şu ayet-i kerime nazil oluyor. Nedir o ayet-i kerime? Manen şu: Ey iman edenler! Yemek için çağrılmaksızın ve yemeğin pişmesini beklemeksizin vakitli vakitsiz peygamberin evlerine girmeyin. Çağrıldığınız zaman girin. Yemeği yiyince de hemen dağılın. Sohbet için beklemeyin. Çünkü bu davranışınız peygamberi rahatsız etmekte. Fakat o sizden de çekinmektedir. Allah ise gerçeği söylemekten çekinmez diye Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede Peygamberimizin şahsında bütün ümmeti Muhammed'i ne yapıyor? Bu örnek üzerinden uyarıyor. Burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örneği üzerinden ne yapıyor? Davete icabetle ilgili konulara Yüce Rabbimiz değiniyor. Adab-ı muaşeret dediğimiz şeylere değiniyor ve özel hayatında mahremiyetine dikkat edilmesi gerektiğini bu ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz bizlere ifade etmiş oluyor. Kıymetli müminler, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam adapla ilgili, mekan mahremiyeti ile ilgili şöyle buyuruyor. Sizden biriniz 3 kere izin istediği zaman kendisine izin verilmezse hemen geri dönsün buyuruyor. İzin istendi. Yani kapıyı tıklamak, 3 kere tıklamak bizim neyimizde, örflerimizde, adetlerimizde var. Daha fazlasını yapmamak gerekir. Bu anlamda kıymetli müminler. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazı şikayetler geliyor. Hanım sahabelerden, Ensardan bir hanım sahabe Şöyle şikayette bulunuyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben bazen evde öyle bir halde görünüyor oluyorum ki bu durumu ne çocuğumun ne de babamın görmesini istemiyorum. Ancak ailemden bazıları içeriye dalıyorlar diye ifade ediyor. Tabii bu gibi şikayetler arttığında Yüce Rabbimiz en başta Nur suresinin 27. ayet-i kerimesini okumuştuk. Bu ayet-i kerimeleri indiriyor. Bu ayet-i kerimelerde 27, 28. ayetlerde, 30 ve 31. ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz bazı ilkeler koyuyor izin konusundan, mekan mahremiyeti konusunda. Nedir onlar? Geldiğini fark ettirmedikçe içeriye girmeyin, selam vermedikçe de içeriye girmeyin diye Yüce Rabbimiz bir kural koyuyor. Tabi evde kimse bulunmazsa yine bu eve girmeyin diyor. Ve eğer evde birileri var, geri dönün, müsait değiliz deniliyorsa bu durumda da geri dönün. Yani bunu yadırgamayın, etrafa da bunu yaymayın, yaymamak gerekir. Bunu ifade ediyor Yüce Rabbimiz. Tabi devam eden 30 ve 31. ayet-i kerimelerde de yine müminlere mahremiyet konusunda bakışların mahremiyeti değil mi? Bakışın bile mahremiyeti var. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakındırsınlar ve ırzlarını korusunlar diye ifade ediyor Yüce Rabbimiz. Burada işte Rabbimizin koymuş olduğu sınırlar ve ölçüler ortaya çıkmış oluyor. Tabii dinimiz yabancılara karşı gösterilmesi gereken özeni aile içerisinde de göstermek gerektiğini ifade ediyor. Dışarıdaki mahremiyete dikkat ettik. Bir de içerideki evlerimizdeki mahremiyet alanı da var. Nedir o? İşte Yüce Rabbimiz onu da ifade ediyor. Yani birbirimizle ilişkilerimizde aile içerisinde de titiz olmamız gerekiyor. Ey iman edenler! Ellerinizin altında bulunanlar ve içinizden henüz buluğ çağına ermemiş olanlar, günde 3 defa sabah namazından önce, öğlen dinlenmek için elbiselerinizi çıkardığınız vakitte ve yatsı namazından sonra odalarınıza girmek istediklerinde izin istesinler buyuruyor çocuklar için. İşte mahremiyet eğitimi daha çocuklukta ne yapıyor? Başlıyor. Çocuklara bu kuralların en güzel şekilde, usulüne uygun bir şekilde öğretmek gerektiği bu ayet-i kerimeden de ortaya çıkıyor kıymetli müminler. İşte bu da ailenin içerisindeki bireylerin ilişkilerinde dikkat etmesi gereken bir husus olarak ortaya çıkıyor. Yüce Rabbimiz Nahl suresinde buyuruyor ki evlerinizi sizin için bir sükun yeri kıldık. Dinlenme yeri, huzura erme, feraha erme yeri olarak ifade ettik diye Yüce Rabbimiz buyuruyor. Tabii ne için evleniyoruz? Huzuru yakalamak için ve sağlam bir toplumu oluşturmak için evleniyoruz. Bu temeli, sağlam toplumun temeli ailede atılıyor. Tabii ailenin de ne yapılması gerekiyor? Dış tehlikelere karşı korunması gerekiyor. Neyle? İşte bu Aile içerisinde konuşulan meselelerin dışarılara anlatılmaması veya dışarıdan birilerinin müdahale ederek onları dinlememesi gerekiyor. İşte bu da özel hayatın mahremiyetine karşı önemli bir önlem olarak önümüze çıkıyor kıymetli müminler. Tabii bu ailelerin veya diğer insanların özel hayatlarını araştırıp incelemek ve bunları yaymak kişilik haklarına da saldırı olarak dinimizce görülür. Tabii Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuduğumuz hadis-i şerifte buyurmuştu. Eşiyle birlikte olduktan sonra onun sırrını ifşa etmesi, kişinin özel meseleleri dışarıda anlatması, bu en büyük emanettir. Rabbimiz katında sorumlu olduğumuz bir şeydir. Yine Yüce Rabbimiz de buyuruyor ki kadınlar ve erkekler için onlar sizin için birer elbise, siz de onlar için birer elbisesiniz buyuruyor. Ne demek yani? Birbirlerinin sırrını koruyan, birbirlerinin kusurlarını örten anlamında Efendimiz Yüce Rabbimiz elbiseye benzetiyor. Birer örtü olarak eşleri birbirine ifade ediyor ve aileyi böylelikle Yüce Rabbimiz korumuş oluyor. Mekan mahremiyeti konusunda uyarmış oluyor. Sağlam toplumu oluşturmak için ilkeleri önümüze koyuyor. Kıymetli müminler, eşler arasında bile dikkat edilmesi gereken neler vardır? Özel alanlar vardır. Ya eşim ya işte çocuğum, ama bunların gizlisi saklısı yoktur ama özel alanı dediğimiz mahremiyet alanları vardır. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uzun bir yolculuktan, seferden geldikten sonra kişinin ailesini kontrol etmek maksadıyla, kusurlarını araştırmak maksadıyla geceleyin ansızın eve girmesini ne yapıyor Peygamberimiz? Yasaklıyor. İşte bu da bizim için önemli bir ilke. Bu olağan hayatın olağan akışına ters bir şey. İnsanların tedirgin olmasına, eşlerin birbirine güvenmeyip diken üstünde durmasına, hatta ailelerin dağılmasına kadar gidebilecek sonuçları doğurabilir. Bu anlamda da buna dikkat etmek gerekiyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zandan sakının. Çünkü zan yalanın ta kendisidir buyuruyor. Zan yalanın ta kendisidir. Yani bir takım vehimlerle ailesini kontrol edeceğim, ailemi kontrol edeceğim, açık yakalayacağım vesaire diye ne yapmamak gerekiyor? Şeylerin peşine düşüp hayatı çekilmez hale getirmemek gerekiyor. Kıymetli müminler, tabii özel hayatın başkaları tarafından ifşa edilmesinin temel sebeplerinden bir tanesi nedir? Merak duygusudur. Eğer insanda merak duygusu başkalarının özel hayatını araştırmaya yönelik kullanılırsa buna Kur'an-ı Kerim tecessüs ifadesiyle karşılık veriyor. Yüce Rabbimiz Hucurat Suresi 12. ayet-i kerimede ve la tecessesu ve la yagteb ba'dukum Ne yapmayın? Tecessüs etmeyin. İnsanların kusurlarını, gizli hallerini araştırıp yaymayın ve birbirinizin de gıybetini etmeyin diye ifade ediyor. Aslında merak duygusu bazı durumlarda iyi bir şeydir. İlmi anlamda kullandığında öğrenmeyi kamçılar, bir topluma faydalı bir şey ortaya çıkarmayı sağlar. Ama kişilerin özel hayatlarına dair bilgilerin araştırılması konusuna gelince merak duygusu nedir? Kötülüğe sebep olan bir şeydir. Bu da Rabbimiz tarafından ne yapılmıştır? Yasaklanmıştır. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeylerden uzak durması iyi bir Müslüman olduğunu gösterir buyuruyor. Yani bana bir faydası yok, topluma bir faydası yok, sana bir faydası yok anlatacağın şeyin, o zaman niçin anlatıyorsun yani, değil mi? İşte burada şuna da dikkat etmek gerekir. Evet, bu hadis-i şeriften neme lazımcılık anlaşılmaması gerekir. İnsan toplumda çevresinde olan olaylara kayıtsız kalamaz ama boş lakırdı, laf laf getirmek, götürmek gibi şeylerle müminin harcayacak vakti yoktur kıymetli müminler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nadiren beddua ettiği görülmüştür. Bu beddua ettiği anlardan bir tanesi de özel alanın, mahremiyetin ihlali konusundadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evini gözetleyen bir kişi var. Evini gözetlediğinde Peygamberimiz fark ediyor ve saçını taradığı bir tarağın miliyle dışarı çıkıyor ve onu kovalıyor. Daha sonra sahabe-i kiramın yanına geldiğinde ona beddua ediyor. Tabi ashab-ı kiramla beddua etmek istediğinde onları beddua etmeyin diyor. Peygamberimizin nadir beddualarından bir tanesi savaş anında namazı kaçırmalarından dolayı düşmana beddua ediyor. Bir tanesi de bir hususta burada özel alanın ihlali, mahremiyetin ihlali konusunda Peygamber Efendimiz şiddetli bir şekilde buna karşı çıkıyor kıymetli müminler. Bu da bizim için önemli bir örnek, sakınmamız gereken şeyler konusunda. Kıymetli müminler, bir de mesela yollarda veya bazı mekanlarda oturarak insanların gözetlenmesi. Bu da insanların mahremiyetini bir ihlaldir. Çünkü sokak, cadde herkesin yürüyecek, geçecek. Tabii burada insanların gözetlenmesi, gözlenmesi mahremiyetin neyidir? İhlalini doğurur. Tabii yine Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kimsenin izni olmadan evinin içine bakmasını yasaklıyor. Evin içine baktıktan sonra da izin almanın bir manasının olmadığını Peygamberimiz ifade ediyor. Çünkü zaten gördün diyor, daha sonra neyin iznini alıyorsun? Yani eğer istem dışı bakılmışsa yüzü çevirmek gerekir. Kapılara tıklandığı zaman kapının kenarında durmak gerekir veya önceden gideceğimiz yerlere haber vererek gitmek gerekir. Zili çalmak gerekir. Bunlar da nedir?
Adapla ilgili meselelerdir. Tabii kişilerin bu kusurları araştırma konusunda, gizli şeyleri dinleme konusunda Peygamberimiz yine ne yapıyor? Sakındırıyor. Kıyamet gününde insanların gizli hallerini dinleyen kimselerin kulağına kurşun dökülecektir diye ifadeyle müminleri ne yapıyor? Bu günahtan sakındırıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir başkasının mektubunu okumanın da özel alanı, mahremiyeti ihlal suçunu oluşturduğunu, mahremiyetin ihlal edildiğini ifade ediyor. Tabii işte günümüzde kişilerin özel fotoğrafları, hatıra defterleri vesaire gibi şeylere izinsiz bakmak, bunları kullanmak, yaymak uygun davranışlar değildir. Tabii popüler kültürün ürünü olan magazinde ne yapılıyor? Magazinin bir malzemesi haline geliyor. İnsanların gizli hayatları, özel durumları. Bu da dinimizce uygun görülmemiş aile cinayetlerine, çocukların yetim kalmalarına kadar giden sonuçlar doğurabiliyor. Bu anlamda da müminlerin özel eşyalarına izinsiz bir şekilde dokunmamaları, müdahale etmemeleri gerekiyor kıymetli müminler. Tabii günümüzde bazı işleri gereği çeşitli güvenlik güçlerinin veya sağlık personeli gibi mesleğinin gereği olarak insanların özel hayatlarına vakıf olan kişilerin de bu bilgilerin kendilerinde emanet olduğunu unutmamalıdır. Onları yaymamaları gerekir. Mahremiyetlerini korumaları gerekir. Tabii mahremiyet konusu deyince çocukların istismarı konuları da gündeme geliyor. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Çocuklarımıza mahremiyet eğitimini vaktinde ve düzgün bir şekilde vermemiz lazım. Ya kendimiz vereceğiz veya uzmanlardan bilgi alacağız, danışacağız. Ona göre onlara danışmanlık yapmamız lazım. Çocuklar yoksa bir türlü bu cinsellikle ilgili konuları ya duyuyor ya görüyor, yanlış bir şekilde öğreniyor. İşte ve bunun sonucu hissi dengesizlikler meydana gelebiliyor. Çocuklarda ileriki hayatını olumsuz şekilde etkileyen sonuçları olabiliyor. Tabii çocuklarımıza mahremiyeti öğreteceğiz ama çocuklarımızın sevgi bahanesiyle veya aşırı sevgi gösterisiyle onların alanlarını da ihlal etmememiz gerekiyor. İzinsiz bir şekilde öpmemek, ondan sonra aşırı bir şekilde onlara mahremiyetini ihlal edecek şekilde sevgi göstermemek gerekir. Her şeyin ölçüsü ve sınırı olduğunu unutmamamız lazım kıymetli müminler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin kendi başına kaldığında bile mahremiyete dikkat etmesini istiyor.
Allah hürmete en layık olandır diye hadis-i şerifte bunu ifade ediyor. Kendi başınayken bile insan mahremiyete dikkat etmesi gerekir. Tabi mahremiyetimize saygı duyulmasını istiyorsak biz de başkalarının mahremiyetine saygı duymamız lazım. Özellikle şu sokağa çıkma yasağının olduğu, hastalığın olmuş olduğu şu günlerde gereksiz yere sokağa çıkmak, kapalı alanları gereksiz yere ihtiyacı olmadığı yerde gezmek maksadıyla ihtiyaç dışı kullanmak da nedir? Mahremiyetin ihlalidir. Bu anlamda bizim mahremiyetimize saygı gösterilmesini istiyorsak başkalarının da mahremiyetine dikkat etmemiz gerekiyor kıymetli müminler. Rabbimiz inşallah öğrendiklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin ve her birimize ihlas nasip eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.